Kilo kontrolü aslında hayatın her aşamasında, e, dikkat etmemiz gereken bir durum. Ama özellikle hamile anneler, gebelerde, e, daha bir kontrol, dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü artık bir can daha taşıyorsunuz. İki kişi için yaşıyorsunuz. Evet, biz de bu konuyu konuşmak üzere Medical Park Fatih Hastanesi'nden uzman diyetisyen Sevil Nas Şam'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Sevil Hanım.
Hoş buldum, sağ olun.
<laughs> Evet, gebelik, gebelikte ilk önce nelere dikkat ederek başlamalıyız?
Evet, eee, gebelik önemli bir süreç. Hem annenin kendi sağlığını devam ettirebilmesi hem depolarını koruyabilmesi için hem de, eee, doğacak olan bebeğin, eee, s- sağlıklı bir şekilde doğması ve gelişmesi için, eee, dokuz ay boyunca yediğimize içtiğimize çok dikkat etmemiz gereken bir süreç.
Yediklerimiz bebeğe mi gidiyor?
Evet.
Bebek nerede besleniyor ilk zamanlarda, nelerle?
Bebek annenin depolarından besleniyor. O yüzden anne hem kendini korumalı hem depolarını korumalı. Çünkü bu daha sonra doğumdan sonra da emzirme döneminde de çok gerekli olacak. O yüzden genelde gebelikte, eee, kansızlık, işte demir eksikliği, anemileri çok sık görülen şeyler. Kalsiyum eksikliği, bu ileriki yaşlarda annede kemik kırılmaları, eee, osteoporoz vesaireyi hızlandırabiliyor. O yüzden hem deposunu koruması lazım hem bebeğe gerekli besinleri, eee, sağlaması gerekir. Ama tabii, eee, halkta genelde halk arasında şöyle bir inanış var. Eee, iki kişisin, iki kişilik ye. Tabii ki bundan bahsetmiyoruz. Önemli olan sağlıklı, yeterli ve dengeli yemek.
Peki neye göre belirleyeceğiz? Gebelik başladı, öğrendik hamile olduğumuz haberimiz, gebe-, gebeliği aldık sonucunu.
Evet. Hı hı. Evet.
Nasıl başlamamız gerekiyor?
Şimdi ilk üç ay gebeliği genelde üç trimestere yani üç aylık üç döneme bölüyoruz. İlk üç ay, sonraki altıncı ay, ikinci üç ay ve son üç ay gibi. Burada her üç ayda ihtiyaçlarımız değişiyor. İlk üç ayda annenin sadece ek olarak alması gereken kalori yüz elli kalori, yani bir bardak süt kadar. Biz genelde bu dönemi eğer çok düşük hamile, e, dok-, çok düşük kiloda hamile kalmadıysa, e, anne adayı, e, kilo almayarak geçirmesini istiyoruz. Yani ilk üç ay hiç kilo almamıza gerek yok. Ama ilk üç ayda da bazı sıkıntılar olabiliyor. İşte sindirim problemleri, mide bulantıları, aşerme, tiksinme gibi, e, durumlar söz konusu olabiliyor. Onlara uygun beslenmek gerekiyor. Yani en yetersiz beslenme aslında, e, bu yan etkilerden dolayı ilk üç ayda olabiliyor. Ama, e, bebeğin gelişimi için de ilk üç ay çok önemli olduğu için her durumda, e, uygun beslenmemiz gerekiyor.
Evet. Özellikle ilk üç ay bulantılar var dediniz.
Evet.
Hiçbir şey yemek istemiyor.
Evet.
Anne kilo kaybediyor ve haliyle endişeleniyor.
Evet.
Bebeğime acaba gerekli besinleri sağlayabiliyor muyum diyor.
Evet.
Halbuki depolarından alabiliyor dediniz.
Evet, depolarını kullanıyor ama gerekli, e, takviyeleri de kendisi almazsa bu sefer yiyecek olarak bu sefer, e, depolar eksileceği için ileriki dönemlerde problem olur.
Eee, bulantılar varsa ilk üç ayda özellikle sabah kalkmadan önce yatağımızın yanına böyle kuru ekmek, peksimet, galeta gibi şeyler koymak, yataktan hafif kırk beş derece doğrulup önce onları yiyip biraz mideyi bastırıp bir on dakika dinlenip sonra güne başlamamız gerekiyor. Çok, eee, yağlı şeylerden uzak durmak, tiksinme veya işte iştahsızlık durumlarında. Eee, yemeklerle beraber çok sıvı su tüketmemek, ara öğünlerde tüketmek, daha kuru gıdalar, özellikle de proteinli şeyler çok ihtiyacımız olduğu için, yani bu gebelik sürecinde dokuz yüz dokuz yüz elli gram proteine ihtiyaç oluyor ve günde en az, eee, yirmi be-, yirmi beş otuz gram ek, eee, protein almamız gerekiyor. O yüzden süt, yoğurt, eğer çok dokunuyorsa yağsız olanlarını bile tavsiye, tercih edebiliriz. Eee, yağsız peynir, yumurta ama mesela haşlanmış sevmiyordur da, eee, gebe işte omlet yapabilir, sebzelerle çeşnileştirebilir gibi kişinin kendisine uygun bir şekilde, eee, bunlar programlanmalı.
Evet, peki aşerme. Konumuz aşerme olsun.
Evet.
Gerçekten böyle bir şey var mıdır?
Hormon Evet.
Gebelikte mi yoksa böyle tavan yapar bu istek acaba?
Eee, hormonlar değiştiği için aşerme de olabilir. Tabii bunun psikolojik ayağı da var, fizyolojik ayağı da var. Eee, aşerdiğimiz şeyi hani işte çok canım istiyor, illa çok çok yemeliyim gibi de düşünmemek lazım. Ama uygun porsiyonlarda tüketebiliriz tabii ki de. Yani dengeli beslendikten sonra ufak tefek kaçamaklar hiç kimseye bir zararı olmaz tabii.
Evet. Değil mi? Doğrudur.
Evet.
Peki hamilelikte neyi yememeliyiz?
Eee, hamilelikte yine ilk üç ay özellikle çiğ olan şeylerden uzak durmamız, özellikle şarküteri ürünleri, eee, açıkta satılan her türlü yiyecek, eee, peynir, süt, yoğurt gibi mutlaka pastörize olmaları gerekiyor bunların. Konserve gıdalar, civa içerikleri yüksek olduğu için konservelerden uzak durmak gerekiyor. Eee, mümkünse içine katkı maddesi girme ihtimali olan, yani bütün paket ürünleri mümkünse tercih etmememiz lazım. Eee, her ne kadar, ne kadar doğal oluyorsa bir yiyecek o kadar sağlıklı olur. Dışarıdan iyi yıkanmamış ya da yıkandığından emin olamadığımız sebze, salata, bunları kesinlikle tüketmememiz lazım. Mümkünse ya sirkeli suda ya da, e, sebze meyve dezenfektanlarında bunları, e, temizlememiz gerekiyor ve açık olan hiçbir şeyi tüketmememiz gerekiyor.
Aslında hayatımızın her aşamasında, hani sadece hamilelikte değil, her zaman dikkat etmemiz gereken bir durum ama hamilelikte iki kat daha dikkat önemli gerçekten.
Aslında öyle, evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Önem kazanıyor. Evet.
Peki gebelik süresince almamız gereken ekstra dışarıdan vitamin takviyeleri bir şeyleri var mı bu süreçte?
Özellikle, eee, gebelikten önce iki, eee, ay öncesinden folik asit destekleri, eee, kadın doğumcular tarafından tavsiye ediliyor. Bunu tüketmemiz gerekiyor, yani, eee, almamız gerekiyor.
Evet.
Eee, onun dışında eğer kadın doğumcu ihtiyaç görürse kalsiyum desteği, omega üç desteği, eee, D vitamini, demir desteği eğer gerekiyorsa kullanabiliriz tabii ki ama yiyeceklerle de bunları mutlaka tamamlamamız gerekiyor.
Evet. Peki beslenme hataları dedik ya, en fazla nelerdi?
Evet.
Hani hep bu iki kat yiyeceksin, edeceksin dedikleri bir durumlar vardır.
Evet, evet. Evet.
Ee, ve anneler hakikaten ya şekerli gıdalar, kilo almayı hakikaten, e, eskiden de o gerçi hani kilolu olsun da bebek de sağlam büyüsün diyorlardı gerçekten.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi öyle bir durum söz konusu değil.
Hı hı.
Öğrendik. Açıkçası doğrusunu öğrendik.
Evet.
Herkes dikkat ediyor bu konulara.
Hı hı.
Peki, e, sizin bu konuda özellikle, e, ne kadar uygun kilo alımı gebelikte, e, olabiliyor?
Hı hı.
Fikri, şeyinizi, bilginizi öğrenmek istiyorum bu konuda.
Eğer, eee, normal kiloyla hamile kaldıysak, eee, dokuz ay boyunca dokuz ila on iki kilo arasında alım normaldir. Eğer çok fazla ha kiloyla hamile kalındıysa altı sekiz kilolar yeterlidir.
Hı hı.
Çok düşük kiloda hamile kaldıysa bir anne de on on beş yirmi kilo alabilir.
Evet.
Eee, ama bunun mesela bir ayda hızlı kilo artışını kesinlikle istemeyiz. Çünkü, eee, bu, eee, şeker dengesinde de yani gebelik çok, eee, şeker açısından yatkın bir diyabetik süreç olduğu için, eee, şeker riskini de annedeki şeker riskini de arttırabiliyor. O yüzden aylarda böyle peyderpey bölüne bölüne ayda bir buçuk iki kiloyu geçmeksizin alınırsa uygun olur.
Evet. Peki her, e, gebenin bir diyetisyen eşliğinde gebeliğini sürdürmesi mi gerekir? Özellikle bu risk grupları mutlaka gelmeli, e, denilen bir grup var mı?
Özellikle, eee, çok kilolu hamile kalındıysa, eee, geçmişinde aile öyküsünde ya da, eee, şeker, yüksek tansiyon ya da önceki gebeliklerinde böyle problemler olduysa, çok düşük kilolu hamile kalındıysa ya da gerçekten kişinin beslenme düzeni çok kötüyse ki bunu insan da kendisinde de fark ediyor.
Vejetaryen beslenme mesela.
Vejetaryen gibi özel durum, sporcu beslenmesi olabilir, vejetaryen beslenmesi olabilir. Eee, kendisinde çok fark ettiği beslenme problemleri varsa veya gebeliğe bağlı şekeri varsa mutlaka uzmandan yardım alınması gerekiyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum kıymetli bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
E, Medical Park Fatih Hastanesi'nde, e, Doktoruma Sordum programından. E, çok teşekkür ediyoruz engin bilgilerinize.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten uzman diyetisyen, e, Sevil Nas Şan'la beraberdik. Sağ olun.
Sağ olun.